Merhaba arkadaşlar. Ee, size hemen bir şunu söyleyeyim. Artık videoların sonuna outro koyuyorum. Videonun sonundaki outro'yu da mutlaka izleyin. Yani güzel mi kötü mü filan onları yorum kısmına aşağıya yazmayı unutmayın. Bence güzel oldu outro. Sizce nasıl, aşağıya fikirlerinizi yazmayı unutmayın outro ile ilgili. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop C S altıda nasıl yazıya üç boyut efekti verilir onu göstereceğim. Tam olarak üç boyut efekti değil bu. Çünkü e, yani nasıl desem, hani bazı kişilerin bilgisayarında Photoshop'ta Photoshop, Photoshop işte nasıl okunuyorsa onda üç boyut seçeneği olmaz. Onun için şimdi yazımızı hemen şöyle yazalım. Şöyle yazı rengi şöyle şu olsun. Hop. Şöyle. Evet, tamam. Buraya ne yazalım? Ellerim ve videolarım. Klasik olarak. Tamam. Şimdi hatta daha iyi göstermek için şöyle şunu yüz elli yapayım. Sonra şöyle yüz elli iken yazayım. yüz elli, tamam. Şöyle ellerim ve videolarım. Tamam. Siz işte yazı şeklinizi ayarlarsınız kendinize göre. Tamam, bu böyle kalsın. Daha sonra arkadaşlar şu e, katmanlardaki yazımıza sağ tıklayıp burada nerede? Heh. Met, metni rasterleştir tıklıyoruz. Tamam, tıkladıktan sonra buradan düzen, serbest dönüştürme, serbest dönüştürme ve şu kare var ya, bunun içinde herhangi bir yere tıklıyoruz. Ben yazıya tıkladım. Ve sonra sağ tıklayıp perspektife basıyoruz. Perspektife bastıktan sonra arkadaşlar şu kenardaki şeyden şöyle çekiyoruz ama yani böyle direkt çektiğimizde böyle filan oluyor. Onun için sağ tarafa sağ alta doğru çekeceğiz. Yani şöyle şu şekilde çekeceğiz. Aynen bu şekilde. Yoksa diğer türlü tam olmuyor. Böyle filan çekince tam olmuyor. Da şöyle olmuyor. O yüzden bu şekilde çekiyoruz. Tamam, bunu şey yapalım. Güzel gözükmesi için şuradan e, bu yazımıza çift tıklıyoruz. Şöyle. Buradan konturu seçiyoruz. Yani kontur şu şekilde yazıya şey veriyor. Şunun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yan tarafta bir şey de, bir şey yapıyorlar. Onun sesi için üzgünüm. Bence bu güzel oldu renk. Hiç ayarlamaya gerek yok. Rengi ayarlamak istiyorsanız da buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam diyelim. Ve tamam, şimdi burada yön tuşu var arkadaşlar şurada. Yani bir şeyleri böyle aldığımızda taşımak için kullandığımız. Bu seçili olacak. Se-, bu seçili olduktan sonra A tuş, bir de burada katmanlarda da yazı seçili olacak. O seçili olduktan sonra yön seçili olacak. A tuşu ve yukarı yön tuşu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bir tane geldi. Şimdi bundan bir sürü yapabiliriz. Şöyle. Şöyle hop hop. Bakalım kaç tane yaptık biz. Ee, yazı yazmıyorum kaç tane. Arkadaşlar böyle, yani bu şekilde basit oluyor. Ama ne kadar çok verirseniz o kadar çok daha büyüyor. Yani şöyle gördüğünüz üzere. Bu e, üç boyut seçeneği olmayanlar için de üç boyut seçeneğiniz varsa tabii ki de ondan yapın. Çünkü o daha güzel. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.